Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün elimizde JBL IPX5 var. Suya dayanıklı. Onun kutu açılışını yapacağız. İncelemeye alacağız. Bakalım nasıl bir şeymiş. Çok güzel kargolamışlar bu arada. Aman Allah. JBL. Evet, gördüğünüz üzere İnşallah içinden kulaklık çıkar. Şimdi kutu açılışını devam edelim bakalım. Aman Allah'ım. Nece bir kulaklık. Allah Allah. Evet, açamadım ama bakalım açabilecek miyiz? Tamam, çıksın. Bu kadar da güzel paketlenmez ki. İlla yırtacaksın diyorlar. Ha, çözdüm. Burada bir tane bant varmış. Evet arkadaşlar, kulaklık böyle geliyor. Bu şekilde paketlenmiş. Gayet güzel. Bakalım yanında da iki tane, dört tane yedek kauçuk ne deniyor işte, bunu vermişler. Şöyle çıkartalım bakalım. Bir defa kulaklık açıyorsun. Evet, yoğun çaba ile beraber.
Sonunda büyük uğraşlar sonucu kulaklığı çıkarttım. Mıknatıslı. Gayet hoş bir görünüşü var. Su geçirmez bu arada. Gayet kablo uzunluğu da fazla.
Evet arkadaşlar, kulaklığın devamı. Kulaklığın yani böyle şekilleri, yani kulak içine girmesi, oturması yani çok hoşuma gitti. Hem tersten LR olayı var, hem düzden LR olayı var. Yani bunlar çok hoş. Bence hoşuma gitti yani. Bir de bak mıknatıs olayı var. Birbirine dolanmıyor yani. Çok kaliteli bir şey olmuş. Tuşları da burada zaten. Çok küçük böyle, yani kamerada görmezsiniz ama çok küçük bir tuşları var böyle ama çok yani güzel yapmışlar. Hem durdurma, ilerletme, ileri geri tuşları var. Ondan sonra ses algısı zaten burada. Kulaklık böyle yani 1 metre herhalde yani böyle uzunla baktığım zaman Çin. <laughs> Ondan sonra ucu da bildiğiniz gibi. Yani güzel, hoşuma gitti. Hatta şarkı da açabiliriz bir tane. Sesi dışarı geliyor mu, nasıl kalitesi? Deneyebiliriz. Evet arkadaşlar, deniyoruz şimdi şarkıyı. Bir tane şarkı. Sesi açıyorum arkadaşlar. Şimdi son ses. Son sesi açtım. Yani ses dışarı fazla gelmiyor şu an kulakta olmadığı halde son ses çok güzel bence yani. Dışarı ses fazla vermiyor. Kulaklık giriş yerleri de falan çok güzel. JBL markası da yani. Ya bence alınır yani. Çünkü ses kalitesi olarak ve kulağa oturuş olarak mıknatıslı, su geçirmez. Yani bence fiyatına göre yani çok iyi, yani güzel bir fiyat. Çünkü 20 liraya marketten kötü bir yani kulaklık alacağınıza 136 liraya mesela bu kulaklık çok iyi bence yani. Herkese tavsiyemdir, alabilir. Çok güzel. Video bu kadardı. Görüşürüz.